Mısır'ın önemli gazetelerinden Ahram gazetesinin El Ahram El Arabi dergisi Fethullah Gülen'le yaptığı röportajı yayınladı. Derginin kapak yaptığı röportajda Gülen, Türkiye'deki güncel konulardan siyasi gelişmelere birçok alanda merak edilen sorulara cevap verdi. yirmi dört Haziran erken seçimlerine ilişkin soruya medya vesayet altında, yargı vesayet altında, sermaye vesayet altında. Şu anda seçimler adaletli yapılmıyor. Bu şartlarda Türk seçmeninin gerçekten ne düşündüğünü sağlıklı bir şekilde tespit etmek çok zor. Son yıllarda atılan her siyasi adımın arkasında Erdoğan'ın yönetimde tek güç sahibi olarak kalma arzusu olduğu söylenebilir değerlendirmesini yapan Gülen, parlamenter sistemden başkanlık sistemine geçiş için de esas olan kuvvetler ayrılığı, hukukun üstünlüğü ve temel insan hakları ve hürriyetlerinin garanti altına alınması gibi evrensel prensiplere riayet edilmesidir. Türkiye'de hayata geçirilmek istenen sistemde ise bu prensiplere riayet edildiğini veya edileceğini düşünmüyorum dedi. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devlet müesseselerini siyasi emellerinin birer enstrümanı haline getirdiğine ve halkı hiç görülmedik şekilde kutuplaştırdığına dikkat çeken Gülen, bütün bunları meşru gösterebilmek için bir düşmana ihtiyacı vardı. Kendi siyasi emellerine hizmet hareketi alet olmayınca hizmeti düşman ilan etti ve bununla tabanını motive etmeye başladı. Bu motivasyonu devam ettirmek için de şimdi her problemi hala hizmet hareketinin üzerine yıkmaya çalışıyor. Hizmet gönüllüleri Birleşmiş Milletler'in soykırım tariflerinde bahsi geçen muamelelere tabi tutuluyor. Allah için yardım yapan, yardım kuruluşlarına kurban verip etinin fakirlere ulaştırılmasını isteyen, muhtaç talebeler için burs veren insanlar bir şaki gibi gözaltına alındı ve işkencelere maruz bırakıldı. Masum insanların el emeğiyle yıllarca çalışarak edindikleri mallarına, işlerine ve iş yerlerine el koydular. yüz elli bin devlet memurunu kazanılmış bütün hukuki haklarını iptal ederek zulmen ve gadren görevden azlettiler. Onları ve ailelerini topluca açlığa mahkum ettiler sözlerini kullandı. Kısa vadede ümit var olacak bir emare görülmüyor. Ama küfür devam eder, zulüm devam etmez. Cenab-ı Hak bir şeyi murad ederse esbabını da halk eder. Mümin asla ümidini kesmez. Biz de ümidimizi kesmedik, kesmeyeceğiz vurgusu yapan Gülen, Türkiye'de başlattıkları cadı avını dünyada da devam ettiriyorlar. Ancak bütün bu zulümler onların hiç hesaba katmadıkları bir şeye vesile oldu. Dünya hizmeti çok daha iyi tanıdı. İslam'ı siyasete alet edenlerle aynı çizgide olmadığımızı gördü. Zulüm bir yere kadar sürer. Siyasetçilerin zamanı sınırlıdır. Demokratik yollarla bir gün gideceklerdir dedi. Türkiye'de hizmetin temsil ettiği itidalin siyasete kurban edildiğini söyleyen Gülen, Erdoğan'ın son dönemde takip ettiği kutuplaştırıcı politikayla radikalizm öne çıktı. Dini okullar siyasallaştı, din ve dini eğitim siyasete alet edildi. Toplumun fertleri birbirine düşman hale getirildi. Bununla toplumda meydana gelen tahribatı tamir etmek yıllar alacaktır.
Hizmet fertlerine gelince onlar bunca baskı ve zulümler altında hukukun üstünlüğü ve şiddete tevessül etmeme gibi temel değerlerinden taviz vermediler ve onları zulmedenler için de adaletten başka bir şey istemiyorlar dedi. on beş Temmuz kanlı darbe girişimine ilişkin soruyu da cevaplandıran Fethullah Gülen, hadise cereyan ederken lanetledim ve bana yapılan suçlamaları reddettim. Erdoğan'ı uluslararası bir soruşturma komisyonu kurmaya davet ettim ve onların hükmüne razı olup beni suçlu bulurlarsa kendi biletimi alıp dönmeyi vaat ettim. Bu teklifime cevap dahi vermediler. Bu sakladıkları çok şey olduğunu gösteriyor. Nitekim dünyayı iftiralarına inandıramadılar. Ben on beş Temmuz'un Erdoğan'ın da içinde bulunduğu bir senaryo olduğunu düşünüyorum ifadesini kullandı. Erdoğan'ın on beş Temmuz hadisesi bahanesiyle silahlı kuvvetlere en büyük tarihi zararı verdiğine ve onları vesayeti altına aldığına dikkat çeken Gülen, ülkeyi sıfır düşmanı olan bir ülke konumundan sıfır dostu olan bir ülke durumuna düşürdü. Çevre ülkelerin iç işlerine karışarak o ülkeleri kendisinin değişik yollarla desteklediği silahlı radikal gruplar üzerinden dizayn etmeye kalktı. Kendini Orta Doğu'nun lideri ve İslam dünyasının halifesi konumuna oturtarak kendinde bu hakkı gördü. Hizmet hareketi ise Erdoğan'ın iddia ettiği bu söylemi benimsemedi ve uluslararası arenada destek vermedi. Bundan dolayı da şimdi devlet imkanlarını kullanarak bütün diplomatları ve istihbarat teşkilatını seferber ederek dünyadaki hizmet eğitim müesseselerini kapattırmaya veya Maarif Vakfı'na devrettirmeye, oradaki hizmet katılımcılarını da Türkiye'ye iade ettirip hapse koymaya çalışıyorlar.
Türkiye, Türkiye elçisi e, Myanmar polisine baskı yaparak beni e, ve pasaportuma el koymaya çalışıyor şu an.
Birçok ülke Erdoğan'ın ikili ilişkileri bir pazarlık unsuru yaparak şantajlarına boyun eğmedi. Ülkelerindeki hizmet gönüllülerine ve müesseselere dokundurmadılar. Türkiye'de zulümden kaçıp gelen mültecilere kapı ve kucaklarını açtılar sözlerini kullandı.